Bugünkü fikir alışverişimize hoş geldiniz. Bugün insanlık tarihi boyunca değerini hep korumuş, günümüz ekonomik sistemleri için de yani adeta temel taşlarından biri olmuş altını konuşacağız, onu mercek altına alıyoruz.
Evet, gerçekten de öyle. Altının bu cazibesi, değeri çağlar boyunca neredeyse hiç eksilmemiş. Peki bu kalıcı değerin altında yatan asıl neden olabilir? Bu soruya cevap vermek hani üzerinde kolayca anlaşılacak bir konu değil gibi duruyor.
Biraz deşeceğiz. Temel sorumuz aslında şu. Altına bu kadar kalıcı bir değer katan şey nedir? Yani değerinin asıl kaynağı madenin kendi fiziksel, kimyasal özellikleri mi? İşte nadirliği, dayanıklılığı, işlenebilirliği falan mı? Yoksa binlerce yıldır bizim ona yüklediğimiz o tarihsel, kültürel ve finansal anlamlar mı daha baskın? Ben bu tartışmada altının değerinin temelinde bu somut, yani kendi içsel niteliklerinin yattığı görüşünü savunacağım.
Ben de, evet, konuya biraz daha farklı bir açıdan yaklaşacağım. Yani altının değeri tabii ki fiziksel özelliklerinden etkileniyor, bunu kabul ediyorum. Ancak asıl değerinin tarihsel süreçte işte para birimi olarak kabul görmesi, ona yüklenen o kültürel sembolizm ve özellikle de ekonomik belirsizlik zamanlarında üstlendiği o güvenli liman rolü gibi daha çok insan eliyle şekillenen faktörlerden geldiğini düşünüyorum. Elimizdeki kaynak metin de aslında her iki bakış açısını destekleyen ilginç veriler sunuyor.
O zaman ben kendi pozisyonumu biraz daha detaylandırayım. Bence altının değerinin kökeninde onu diğer birçok maddeden ayıran, gerçekten kendine özgü ve etkileyici fiziksel ve kimyasal özellikler var. Birincisi, altın yer kabuğunda oldukça nadir bulunuyor. Hani öyle ki deniyor ki tüm dünyada bugüne kadar çıkarılan altının toplamı ancak bir olimpik yüzme havuzunu doldururmuş. Bu doğal kıtlık durumu ve tabii çıkarılmasının zorluğu, maliyeti arzın sınırlı kalmasını sağlıyor. Bu da değerinin korunmasında çok kilit bir rol oynuyor bence. İkincisi, altın müthiş dayanıklı. Yani hava, su, çoğu asit bunlarla tepkimeye girmiyor, paslanmıyor, kararmıyor. Binlerce yıl öncesinden kalan altın eşyaların bugün bile pırıl pırıl olması bunun en net kanıtı. Bu kimyasal kararlılık onu zamanın yıpratıcı etkilerine karşı direnen çok güvenilir bir değer saklama aracı haline getiriyor. Üçüncüsü de fiziksel çekiciliği ve işlenebilirliği. O kendine has sarı rengi, parlaklığı, estetik görünümü tarih boyunca mücevheratta, süs eşyalarında vazgeçilmez olmuş.
Aynı zamanda çok yumuşak, dövülebilir bir metal, inanılmaz ince levhalar yani altın varak dediğimiz şey veya ince teller haline getirilebiliyor. Bu da farklı kullanım alanları yaratıyor. Saflaştırılmasının da nispeten kolay olması tarihsel süreçte işini kolaylaştırmış tabii. İşte tümü bu özellikler, nadirlik, dayanıklılık, güzellik, işlenebilirlik bir araya gelince altının neden binlerce yıldır bu kadar değerli olduğunun temelini oluşturuyor bence. Hatta günümüzdeki endüstriyel kullanımı bile elektronikteki iletkenliği, tıptaki uyumu, uzay teknolojisindeki yansıtıcılığı bu temel özelliklere dayanıyor ve değerine somut, elle tutulur bir katkı sağlıyor. Yani değer öncelikle madenin kendisinde, kendi doğasında var.
Hı hı. Şimdi bu saydığın fiziksel özellikler, evet, altını çekici kılıyor. Buna hiç şüphe yok. Nadirlik, dayanıklılık, parlaklık, bunlar altının tarih sahnesine çıkmasında rol oynamış faktörler, doğru. Fakat ben bu özelliklerin tek başına altının bugünkü küresel piyasalardaki o devasa finansal değerini açıklamaya yetmediğini düşünüyorum. Benim savım şu: altının değeri fiziksel özelliklerinden çok daha fazla bizim ona tarih boyunca yüklediğimiz anlamlardan ve biçtiğimiz rollerden kaynaklanıyor. Yani fiziksel nitelikler sadece bir temel, bir başlangıç noktası. Asıl değer yapısını tarih, kültür ve finans inşa etmiştir. Mesela kaynak metnimizde de geçen MV 550'ler civarı Lidya Kralı Krezos'un standart ağırlıkta ve saflıkta ilk altın sikkeleri basması bu bir devrim aslında. Bu olayla birlikte altın sadece değerli bir metal olmaktan çıkıyor, devlet garantisi altında standart bir değişim aracına, yani modern anlamıyla paraya dönüşüyor. Bu durum altına fiziksel özelliklerinin çok daha ötesinde bir ekonomik güç ve çok önemli bir toplumsal güven atfediyor. Yüzyıllar boyunca devam eden altın standardı sistemleri de bu rolü küresel çapta iyice pekiştirdi. Yani ulusal paraların değeri doğrudan altın rezervlerine bağlandı. Günümüze geldiğimizde ise o güvenli liman kimliği çok daha fazla öne çıkıyor. Düşününce ekonomik krizlerde, jeopolitik gerilimlerde, yüksek enflasyon gibi belirsizlik anlarında yatırımcılar, hatta merkez bankaları neden bir anda altına hücum ediyor? Altının fiziksel özellikleri o anda değiştiği için mi? Hayır, tabii ki değil. Tamamen diğer varlıklara, işte kağıt paralara, hisse senetlerine vesaire olan güven sarsıldığında altının değerini koruyacağına dair yerleşik bir inanç, bir psikolojik algı nedeniyle bu oluyor. Bu güvenli liman statüsü altının değerini belirleyen belki de en önemli dinamiklerden biri.
Ve tamamen insan davranışlarına, beklentilerine, tarihsel tecrübelere dayanıyor. Merkez bankalarının neden hala binlerce ton altın rezervi tuttuğunu başka türlü nasıl açıklarız ki? Son olarak bir de kültürel ve sembolik boyutu var tabii. Altın binlerce yıldır zenginliğin, gücün, statünün, asaletin, hatta bazen kutsallığın sembolü olmuş. Kralların taçlarından tutun dini objelere, olimpiyat madalyalarına, alyanslara kadar birçok alanda bu sembolik anlam sürekli güçlendirilmiş. Bu kültürel değer algısı da talebi canlı tutuyor ve dolayısıyla fiyatını etkiliyor. Yani özetle altının bugünkü değeri büyük ölçüde bu tarihsel evrim, finansal sistemdeki yeri ve bizim kolektif psikolojimiz tarafından şekillendirilmiştir diyorum.
Anladım. Tarihsel ve finansal rolünü tabii ki göz ardı etmiyorum. Önemli bunlar. Ama şu soruyu sormak lazım. Bu roller neden özellikle altına verildi? Nadirlik ve dayanıklılığın yeterli olup olmadığını sorguluyorsun ya. Bence bu özellikler sadece yeterli değil, bunlar olmazsa olmaz koşullar. Yani altın eğer kolayca bulunan ya da zamanla çürüyen bir madde olsaydı, Lidya kralı onu niye para olarak seçsin ki? Veya bugünkü yatırımcı neden krizde ona güvensin? Onu diğer materyallerden farklı kılan tam da bu özelliklerin birleşimi. Paslanmaması, bölünse bile değerini yitirmemesi, kolayca tanınması, yoğunluğu sayesinde küçük bir hacimde büyük bir değer taşıyabilmesi, bunlar onu değer saklama ve değişim aracı olarak ideal kılan somut avantajlar. Tarihsel rol bu sağlam fiziksel temellerin üzerine kuruldu, tersi değil. Yani finansal ve kültürel anlamlar bu özelliklerin bir nevi doğal bir sonucu gibi gelişti bence.
Peki ama başka nadir ve dayanıklı materyaller de var. Mesela platin, hatta rodyum altından daha nadir. Neden onlar altın gibi bir finansal statüye ve kültürel bir mite sahip olamadı?
İşte burada senin olmazsa olmaz koşul dediğin şeyin yeterli koşul olmadığını düşünüyorum. Evet, altının özellikleri onu uygun bir aday yapmış, kabul. Ama onu asıl özel kılan şey, belirli bir tarihsel anda, işte Lidya örneği gibi, bir tercihin yapılmış olması ve bu tercihin zamanla yaygınlaşarak bir tür toplumsal mutabakat, bir güven ağı oluşturmasıdır. Kral Krezos'un bastığı sikkeler sadece altının fiziksel özelliklerini kullanmadı ki, aynı zamanda ona bir devlet otoritesi, bir standartizasyon güvencesi ekledi. Bu, metalin kendisine ait olmayan, tamamen insan eliyle yaratılmış bir değer katmanıydı. Bu ilk adımdan sonra altın kullanımı yaygınlaştıkça bir ağ etkisi oluştu sanki. Yani ne kadar çok insan altını değerli kabul edip kullanırsa altın o kadar değerli hale geldi.
Bu süreç, evet, fiziksel özelliklerin başlattığı ama sonucunu tamamen toplumsal ve ekonomik dinamiklerin belirlediği bir süreç. Yani özellikler zemini hazırladı
Ama değeri inşa eden şey tarihsel olaylar, kurumsal yapılar ve en önemlisi kolektif inanç oldu.
Estetik ve endüstriyel kullanımın rolünü biraz hafife alıyorsun gibi geldi bana. Kaynak metnimiz mesela MÖ 3200'lerde Mısır'da altın işçiliğinin ne kadar ileri gittiğini, mücevherlerde, heykellerde, hatta Tutankamon'un maskesi gibi akıl almaz eserlerde kullanıldığını gösteriyor. Bu herhangi bir resmi para sistemi ya da finansal spekülasyon falan ortada yokken binlerce yıl önce altının sırf güzelliği, parlaklığı ve işlenebilirliği nedeniyle kendiliğinden bir değere sahip olduğunu kanıtlıyor bence. Bu estetik değer algısı bugüne kadar hiç kesilmeden devam etti ve mücevherat sektörü hala çok önemli bir talep kaynağı. Modern endüstriyel kullanıma gelince, evet belki toplam talep içinde yatırım kadar büyük bir payı yok, ona katılıyorum ama altının o eşsiz iletkenliği, özellikle korozyona uğramadığı için elektronik bağlantı noktalarında kritik, biyouyumluluğu, tıpta implantlarda, bazı tedavilerde kullanılıyor ve kızılötesi ışınları yansıtma özelliği, uzay araçlarında, astronot kasklarına falan gibi nitelikleri onun finansal rolünden bağımsız somut bir fayda ve dolayısıyla değer ürettiğini gösteriyor. Bunlar spekülatif şeyler değil, teknolojik gereklilikler.
Estetik ve endüstriyel talebin varlığını ve bunun belli bir taban değer oluşturduğunu tabii ki inkar etmiyorum. Ama bu taleplerin altının bugünkü küresel piyasa fiyatını ve özellikle de fiyattaki o büyük iniş çıkışları açıklamada çok yetersiz kaldığını düşünüyorum. Yani Dünya Altın Konseyi'nin verilerine bir baksak, yıllık altın talebinin gerçekten önemli bir kısmının, bazen yarısından bile fazlasının yatırım amaçlı külçe, sikke, altın destekli borsa yatırım fonları yani ETF'ler ve Merkez Bankası alımlarından geldiğini görüyoruz. Mücevherat talebi de tabii ki önemli ama endüstriyel kullanım genellikle toplam talebin %10'undan bile azını oluşturuyor. Şimdi şunu sorayım. 2008'deki küresel finans krizi sırasında ya da mesela Covid-19 salgınının ilk başlarında altına olan talebin ve fiyatların fırlamasını sadece insanların daha fazla mücevher almasıyla ya da fabrikaların birdenbire daha fazla altına ihtiyaç duymasıyla açıklayabilir miyiz? Mümkün değil.
Elbette hayır.
Bu ani ve devasa talep artışları tamamen altının güvenli liman olarak görülmesiyle ilgili. Yani finansal belirsizlik ve korku anlarında yatırımcıların sığındığı bir liman olmasıyla. Bu durum altının değerinin çok büyük ölçüde finansal piyasa dinamikleri, yatırımcı psikolojisi ve Merkez Bankası politikaları tarafından belirlendiğini net bir şekilde gösteriyor bence. Finansal rolü diğer bütün kullanımların yarattığı toplam değeri adeta gölgede bırakıyor gibi duruyor.
O zaman temel ayrışma noktamıza tekrar dönüyoruz. Tarihsel kullanım özelliklerin bir sonucu mu yoksa değerin asıl kaynağı mı?
Ben ısrarla şunu söylüyorum. Altın çünkü fiziksel olarak bu işlevlere son derece uygundu. Dayanıklıydı, bölünebiliyordu, taşınabiliyordu, nadirdi, saflığı test edilebiliyordu, kolay tanınıyordu. Bu yüzden para ve değer saklama aracı olarak seçildi. Yani seçim özelliklerin bir fonksiyonuydu. Tıpkı suyun işte yüksek ısı kapasitesi nedeniyle soğutma sistemlerinde tercih edilmesi gibi bir şey bu. Altının da benzersiz özellikleri nedeniyle ekonomik sistemlerde bu özel rolü üstlenmesi aslında çok mantıksal bir sonuçtu. Özellikler potansiyeli yarattı ve bu potansiyel fark edilip kullanıldı.
Ben ise bu sıralamayı biraz daha farklı görüyorum. Özellikler altını potansiyel bir aday yaptı, evet. Ama birçok potansiyel aday arasından neden özellikle altının seçildiği ve bu seçimin nasıl küresel bir fenomene dönüştüğü asıl kritik nokta. O seçim anı, Lidya dedik mesela ve sonrasında bu seçimin kurumsallaşması altın standardı gibi sistemlerle zaman içinde altına fiziksel özelliklerinden kısmen bağımsızlaşan bir anlam ve değer yükledi. Adeta bir altın miti oluştu. Bugün bir yatırımcı altın aldığı zaman sadece onun fiziksel özelliklerini satın almıyor aslında. Aynı zamanda binlerce yıllık tarihsel rolünü, finansal sistemdeki o yerleşik konumunu ve en önemlisi diğer insanların da onu değerli kabul etmeye devam edeceğine dair beklentiyi satın alıyor. Bu, büyük ölçüde kendi kendini besleyen bir inanç sistemi haline gelmiş durumda. İşte bu yerleşik tarihsel rol, finansal altyapı ve kolektif psikoloji olmasaydı, altın bugün belki de platin gibi. Hani endüstriyel değeri olan ama finansal piyasalarda bu kadar merkezi bir rol oynamayan sıradan bir değerli metalden ibaret kalabilirdi. Gümüşün tarihine baksana, o da uzun süre para olarak kullanıldı ama zamanla altınla aynı finansal statüyü koruyamadı. Demek ki tek başına fiziksel özellikler kaderi belirlemiyor.
Özetlemem gerekirse benim açımdan altının çağları aşan bu değerinin temeli onun somut ölçülebilir fiziksel gerçekliklerinde yatıyor. Nadirliği, bozulmazlığı, o eşsiz parlaklığı ve işlenebilirliği. Bu özellikler olmasaydı ne tarihsel bir rol üstlenebilirdi ne de modern finans sisteminde kendine böyle bir yer bulabilirdi. Tarihsel kullanımı, finansal statüsü ve kültürel anlamı tabii ki önemli. Ama bunlar ancak altının sahip olduğu bu sağlam ve içsel nitelikler üzerine inşa edilmiş ikinci katmanlar. Endüstriyel kullanımı da bu içsel değerin günümüzdeki somut bir başka göstergesi.
Benim son sözüm de şöyle olacak. Fiziksel özelliklerin altının ilk başta dikkat çekmesinde ve belirli roller için uygun bir aday olmasında bir başlangıç noktası olduğunu kabul ediyorum. Ancak altının bugünkü o olağanüstü ve çoğu zaman diğer emtialardan farklılaşan piyasa değerini belirleyen asıl unsurlar Binlerce yıllık süreçte üzerine eklenen tamamen insan yapımı katmanlar. Nedir bunlar? İşte paraya dönüşümünü sağlayan tarihsel kararlar, küresel finans sistemindeki o kemikleşmiş yeri, özellikle kriz anlarındaki güvenli liman statüsü ve ona kolektif olarak yüklediğimiz kültürel ve sembolik anlamlar. Bu tarihsel miras, bu finansal mekanizmalar ve psikolojik algıları olmasaydı altının değeri muhtemelen bugünkünden çok daha farklı olurdu. Belki de sadece endüstriyel önemi kadar değer gören bir metal olarak kalırdı diyorum.
Evet, anlaşılıyor ki altının değerinin hem fiziksel özelliklerinden hem de ona yüklenen tarihsel, kültürel ve finansal anlamlardan kaynaklandığı konusunda aslında bir ortak zeminimiz var. Ama temel ayrıştığımız nokta bu iki faktör grubundan hangisinin değerin asıl kaynağı ya da daha baskın olduğu konusunda devam ediyor.
Kesinlikle öyle. Altının değerinin tek bir basit açıklaması olmadığını, aksine fiziksel, tarihsel, kültürel ve finansal birçok etkenin karmaşık bir etkileşimi sonucu oluştuğunu söyleyebiliriz sanırım. Bu farklı bakış açılarını anlamakta, bu büyüleyici metalin neden hem bireyler hem de kurumlar için bu kadar önemli olmaya devam ettiğini kavramamıza yardımcı oluyor.
Ve şüphesiz ki konuştuğumuz kaynak metin bu konunun daha da derinliklerine inmek ve daha fazla ayrıntıyı keşfetmek için gerçekten zengin bir temel sunuyor. Bugünkü bu değerli fikir alışverişi için teşekkür ederim.
Ben de bu verimli tartışma için teşekkür ederim.